Survivor iki bin yirmi bir'de birinci eleme adayı, kim oldu? İkinci eleme adayı, kim oldu? Adaya veda eden isim kim oldu? Survivor iki bin yirmi bir'de haftanın ilk dokunulmazlık oyununda karşılaşan ünlüler ve gönüllüler takımı kozlarını paylaştı. Ünlüler takımı ile gönüllüler takımı dokunulmazlık oyununda yaşanan kıyasıya mücadelede ilk oyunun kazananı gönüllüler takımı oldu. Dokunulmazlık oyununu kaybeden ünlüler takımı oylamaya gitti ve en çok oyu alan Sergen potaya giden ilk isim oldu. Haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu yine ünlüler takımının kaybetmesi üzerine ikinci eleme adayı Merve oldu. Survivor iki bin yirmi bir dört Mayıs iletişim oyunu sonrasında Ada Konseyi kuruldu. Ada Konseyinde S M S oylaması sonucu açıklandı, sonrasında S M S birincisi üçüncü eleme adayını ismini söyledi. Survivor iki bin yirmi bir dört Mayıs'ta adaya veda eden isim Melis oldu.